Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bu pasta ada bu etkinlik için geldi.
Hı hı.
Etkinlik bitince adak komple gidiyor mu?
Onu bilmiyorum. İnşallah gitmez.
Giderse sıkıntı. üç tane çarımdan kırk tane var. Hangisini bitireyim?
Aa, Jen.
Gayet güzel kan puanı veriyor. O jen. Bu kadar hızlı mı ya? Normal bir katil mi var karşımızdaki mi var?
Ananı s- Ya hayır.
Çarı. Neyi?
Mike, Michael ya. Yalnız kovalamıyor biliyor musun?
Stok mu atıyor? Aa, stoklanıyorum.
Ha, korkut, korkutma attı.
Stoklanıyorum. Nereden stoklanıyorum? Stoklama kardeşim. Dur kardeşim geçme dur. Bu stok mesafesi de çok uzun ya.
Michael beni bıraktı. Taşta biraz kendisinin kafasını döndürmüş olabilirim taşta. Amca saldı beni. Bay bay görüşürüz. Görüşmek üzere.
Bana getirmişsiniz galiba Michael ya.
Nasıl?
Ne yok, ortadaymış. Bunun dehşet alanı çok büyük.
Ya bana attı bir tane.
Adam ortada kalbim atıyor.
Bu jenler tam olarak nerede acaba?
Bir tane büyük ihtimal binanın içinde vardır.
Sorması.
Bir tane aşağıda var. Etrafta dolanasın mısın sağa sola bakarak?
En köşede benim.
Beni görüyor musun? Oturuyorum. Jen yapıyorum.
Yok.
Nasıl ya solun? Ben senin sol tarafındayım. Tatlı alanın içindeyim.
Gel gel kız gel.
The last night.
Şimdi Michael nerede? Sizin sesinizi alıyorum ben soldan. Can yapıyorsunuz da.
Ben tek yapıyorum.
Tek misin?
Ve bitti bu arada bu.
Ay katkım olsun. Öf nasıl can yaptık. Hatta hesabı.
Öf öf. Burada da var bir tane. Şu şuradaki taşlık var ya.
Oo, otur otur.
Ağzına tüküreyim. <laughs> Bize geliyor.
Ee, sayın mezmenler.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Belki Michael Myers'a bir su ikram edersiniz.
Ha vallahi gelmiş. Kaç.
Binanın içindeki jeni yapabilir miyim ki ya? Yaptırır mı?
Bir tane burada var. Michael'a çok yakın. Bir tane burada var. Bina önünde iki tane var.
Binaya mı girdi bu?
Görmedim.
Kalbim atıyor.
Abi kalbim niye atıyor benim? Adam görüş alanında bile değil.
Ağzına tüküreyim.
Oo. Nereye asacak seni? Nereye götürecek?
Yine oyunu bıraktım. Bakmadığım yerden geldi adam ya. Müzik girdi, arkama bir döndüm, bana bakıyor.
Sen beni mi gördün harbiden orada? Döndüreyim mi seni ben bir tur daha? Bence de.
Şimdi diğer eleman nerede?
Görüşürüz.
Jen yapıyor.
Jenler çok sıkıntı şeyde kaldı. Ah, İki tane de solumuzda var.
Bir tane binanın üst katında var.
Katil binada.
Biz bunu bitirelim. Bitiremez miyiz?
İnşallah.
Dur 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 dur, buraya geliyor.
Ananı.
Seni kovalıyor.
Gelsin kovalasın. Ben hızımı aldım.
Oğlum ben dünkü çocuk muyum senin fake şeyini yiyeceğim.
Tamam ben üstüme çektim ya, ben üstüme çektim.
Gerizekalı pencereden içeri atlayacağım diye bekliyorum mal.
Ben üstüme çektim, sıkıntı yok.
Katil yine arkada, evin orada ya şeyde. Geri patlattı. Tam önümde var da şeyim yemiyor oturmaya.
Oh. Yani hiç olmayacak yere kaçtık. Çocuk jen yapıyor burada.
Evin evin içinde. Evin içinden atladı. Arkaya evin arkasına geliyor.
Birini kovalıyor şu an. Ben de o sırada oturdum jen yapıyorum.
Bari şuna oturayım ya, yapacak bir şey yok.
Bizim çocuklar direkt eve kaçıyor. Evdeki jeni yaptırtmıyorlar.
Katili gördüm.
Ben görmüyorum. Şimdi gördüm.
Ya şey pasifi çok güzel. Zarar verici bir eylem olduğu zaman beş saniyeliğine sana gözüküyor. Oy. İyileştirseydin be abla beni. Bana gelecek.
Evet.
Çocuğum kempliyor.
Bilmem bir şey görmüyorum. Campliyorsa da artık öleceğiz, yapacak bir şey yok. Acı dur, burada olmaz. Pancarın dibinde iyileştirme istenmez.
Ama şuraya oturmaya o kadar tırsıyorum ki ya.
Ama yüksek ihtimal teşekkürler dedi ya. Oh oh.
Abi katil dibimde ya.
<laughs> Bizim de dibimizde.
Ben şunu bırakacağım.
Aslı o çocuğu.
Benim olduğum yere astı ya. Oradadır yüksek ihtimalle mi acaba?
Of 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 of. Kulübenin o taraflardaydı. Alsanıza çocuğu.
Geldim ben almaya.
Aa geldi geldi.
Ya
Yayına ses gidiyor. Gerçek sesi gitmiyor. O yüzden sıkıntı yok. Oha bizim çocuk nereye kaçmış?
benim asıldığım yerin tam sağ çaprazında bitmek üzere olan bir tane var. Vurmadıysa. Benim etrafımda dönüyor şu an.
D C login sesi gitmiyor.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Vurdu.
Lavuğu görüyorum. Ama gelemiyorum takıldığı için. Hadi oğlum bir tane jene git. Hadi.
Kaç kaç kaç.
Tek jen kaldı.
İki tane var bak burada. Bir tane solda bir, bir tane de ileride var.
Bunu bitirirsek bitiyor.
Ha, hadi otur otur otur. Jene otur.
Geldi.
Öyle kalırsın.
Ben hala yapıyorum, hala yapıyorum, hala yapıyorum.
Geliyor. Yo gelmiyor.
Çocuğu kovalıyordu. Bitti.
Kaç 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 kaç.
Aa, en soldakine gel.
Arkandayım arkandayım.
Bu çocuğu kovalıyordu galiba. Bunu doksan dokuzda bırakalım. İlk önce seni mi iyileştirsek? Müdahale etme. Oo. Arkadaş umarım tek atmıyordur.
Onun için bence direkt tüymek mantıklı.
Bence de ya, aç abla tüyelim.
Gelme.
Buraya gelmiyor. Öldü çocuk zaten.
Kaç. Hiç. Gel gel gel.
O direkt tüyü iş.
Yok Michael. Hiç gerek yok Michael sana.
Allah ben de hiç uğraşamayacağım. Kolay gelsin. Tek atan şeyi var. Totemi var.
Kastı bir de o zaten iyice. Yok yani. Yemez.